Sunanın elinden YouTube kanalındasınız. Şal yaka hırka çalışmamızın ikinci bölümünde bir aradayız. Uygulama yaptığım bedene bağlı olarak önerilmiş olan uzunluğa ulaştığımı gözlemliyorum. Bu uzunluğa ulaşmak üzere öncelikle 15 santim çalıştım ve bilahare önerilen aralıkları uygulamak suretiyle sağ ve sol baştan önerilen sayıda eksiltmeyi tamamladım. Santimetre bazında ifade ettiğim bu çalışmayı elbette sıra adedi olarak da kendi uygulamanızda takip edebilirsiniz. Farklı şişler ve farklı yünler kullandığımız için örneğin benim 4 numarayla 12 sırada bir tekrar ettiğim eksiltmeler sizin uygulamanızda her 11 sırada veya her 10 sırada 1'e tekabül edebilir. Son eksiltmenizi takiben de daha önceki aralığınız kadar sıra çalışmaksızın gerekli uzunluğa gelmiş olabilirsiniz. Başlangıçtaki tek yöndeki enimizi gözden geçirmiştik. Bu aşamada da tek yöndeki enimiz soldan sağa büyüyen bedenlere göre 44, 48 gibi sayılar halinde devam ediyor. Kol kesimleri modelden modele değişiklik gösterir. Ayrıca daha mühim bir şekilde bedenden bedene de her model için değişiklik gösterebilir. Genel olarak 3, 2, 1 kes şeklinde ifade ettiğimiz kol kesimlerini farklı örneklerini görmek adına benim çalışmalarımdan yapraklı kazak, V yaka kazak ve yakınlarda ele almış olduğumuz salaş V yaka hırkanın kol kesimlerini inceleyerek gözlemleyebilirsiniz. Bu çalışmada da elbette 3-2-1 sistemiyle ilerleyecek olmamıza karşın bedenlere bağlı olarak hangi ilmeği kaç kez tekrar ederek keseceğimiz farklılık gösterecek.
Gördüğünüz çizim üzerinde 3 ilmek yıldızla ifade edildiği biçimde bütün bedenlerde kesilecek. Bir kez. İkili kesimlerin sayısı belirsiz. Tekli kesimlerin sayısı belirsiz ve bedenlere bağlı olarak şekil alacak. Örneğin benim uygulayacak olduğum 36 beden için bir kez 3 ilmeği kestikten sonra ikili kesimleri sadece bir kez uygulayacağım. Akabinde tekli kesimlere geçeceğim ve sadece bir kez tekli kesimi yaptığımda kol kesim çalışmam tamamlanmış olacak. Bir tane örnek okuma yapalım. 40 beden için üçlü kesimi uyguladıktan sonra ikili kesim sıralarımı 3 kez tekrar edeceğim. Peşinden tekli kesimlere geçeceğim ve 2 defa tekli kesim yapacağım. Son örneğimizi 46 beden üzerinden gözlemleyelim. Üçlü kesimi yaparak başlayacağım. İkili kesimi 6 defa tekrar edeceğim. Ve peşi sıra tekli kesimi 6 defa tekrar edeceğim. Yani 36 bedene göre çok daha derin ve uzun süren bir kol kesimi çalışması uygulayacağım. Çalışmamızın daha önceki tek ilmeklik eksiltmelerini aynı sıranın başında ve sonunda ve ön yönde uygulamıştık. Kol kesimlerimizi yaparken başlangıçta ilk ilmekler üzerinde kesmemizi yapıp sıramızı sonuna kadar öreceğiz. Takip eden ters sıranın başında da aynı kesmeyi bu kez ters yönde ve diğer kol başı için uygulayarak ilerleyeceğiz. Öncelikle 3 ilmek keserek başlıyoruz. Bir ilmeği örüyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirerek birinci kesmemi uyguluyorum. Takip eden ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirerek ikinci kesmemi uyguluyorum. Ve bir ilmek daha örüp geriden geleni üzerinden geçirdiğimde 3 tane ilmeği kesmiş oluyorum. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz ve son ilmeğimi ters olarak örerek sıramı tamamlayacağım. Çalışmamızın ön yönünde bir baştan 3 tane ilmek eksilterek ilerledik ve bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar çalışıp ters yöne döndük. Şimdi bu tarafta aynı kesimi ters yönde uygulayacağız. İster düz ilmekler üzerinde çalışarak kesimlerimizi tamamlayabiliriz. İster şimdi gösterecek olduğum gibi ters örgüyle de ilerleyebiliriz. İlk ilmeğimizi örüyoruz.
Takip eden ilmeği örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirip bir ilmek kesiyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirip ikinci ilmeğimi kesiyorum. Ve bir kez daha üçüncü ilmeğimi örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirdiğimde çalışmamın bu başında da 3 ilmek eksiltmiş oluyorum. Ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgüyle çalışarak sıramı tamamlıyorum. Ters yöndeki sıramızı tamamladığımızda uygulamamızın hem sağ başından hem sol başından üçer tane ilmeği eksiltmiş durumdayız. Şimdi takip eden uygulama sıramıza geçiyoruz. Bir ilmek örüyorum. İkinci ilmeği örüp geriden geleni üzerinden geçirerek bir tane ilmek kesmiş oluyorum. Takip edeni örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Sıranın son ilmeğine kadar düz örgü, son ilmeğimizi ters örgüyle tamamlıyoruz. Çalışmamızın ters yönünde de aynı kesimi yapmaya hazırlanıyoruz. Bir ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Geriden geleni üzerinden geçirerek birinci kesmemi, takip eden ilmeğimi örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçirerek ikinci kesmemi tamamlıyorum. Takip eden bütün ilmeklerimi ters örgüyle sıra sonuna kadar çalışıyorum. Arka sıramızı tamamlayıp geldiğimizde çalışmamızın sağ tarafı ve sol tarafının görüntüsü bu şekli almış olmalı. İkili kesmelerimiz 36 beden dışındaki bedenlerde tekrar ederek ilerliyor. Gerekli sayıda ikili kesmenizi tamamladıktan sonra tekli kesme sıralarına geçmeniz gerekli. Ben 36 bedeni çalıştığım için şimdi bir kez de tekli kesim sırası uygulayacağız. Sağ başta ilk ilmeğimi örüyorum, takip eden ilmeği örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçirdiğimde bir tane ilmeğimi kesmiş oluyorum. Bütün ilmekleri düz, son ilmeği ters olarak çalışıp ön sıramı tamamlıyorum.
Çalışmamızın ters yönüne başlarken de bir tane ilmeğimizi düz olarak ördükten sonra takip eden ilmeği örüyoruz ve geriden geleni üzerinden geçirerek bu başta da bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. Kalan ilmeklerimizin tamamını ters örgüyle çalışıp buluşuyoruz. Çalışma parçamızın her iki yanından 3, 2, 1 yani toplamda 6'şer tane ilmek eksiltmiş olduk. Takip eden bedenlerde bu sayının artarak ilerleyeceğini de yapacak olduğunuz tekrarlama eksiltmelerinden gözlemleyebilirsiniz. Örneğin 38 bedende 9 tane, 40 bedende 11 tane toplam ilmeği çalışmanızın her iki başından kesmek suretiyle kol kesimlerinizi devam ettireceksiniz. Uygulama bedenimize bağlı olarak bütün eksiltme tekrarlarımızı tamamladıktan sonra çalışmamızın sağ ve sol başında eşit sayıda ilmeği kapatmış olmamız gerekli. Bilahare sırt sıralarımızı örerek ilerleyeceğiz. Başlangıçtaki ilk ilmeğimizi düz gibi alacağız. Aradaki ilmekleri gördüğümüz gibi ve son ilmeğimizi bir ters ilmek olarak tamamlayacağız. Nereye kadar bu şekilde devam edeceğimizi ise tablolarımızdan inceleyelim. Arka yaka için toplam sırt uzunluğundan, yani ilk tablomuzda belirtilmiş olan 19 santimden başlayıp birer santim her beden için artan uzunluklardan eksi 2 santime geldiğimizde yaka oyuntusu çalışmamızı başlatmamız gerekli. Bilvesile kol eksiltmelerimi tamamladığım için benim için gerekli olan 19 santimden 2 santim eksiğine, yani 17 santime kadar ilk kol kesim sıramdan itibaren ölçmek suretiyle ilerleyip yaka oyuntusu için bir araya geleceğiz. Çalışmamızın yaka hizasına kadar ilerledikten sonra bütün bedenler için en ortada kalan 16 18 veya 20 tane ilmeği iki tane işaret iğnesi arasına alıyoruz. Elbette hepimizin toplam ilmek sayımız birbirimizden farklı. Ancak sağ ve sol tarafta iğnelerin dışında kalan ilmeklerimizin sayısı birbirine eşit olmalı. Benim örneğimde iğnemin bulunduğu hizaya kadar ve iğnemden sonraki kısımda 24'er tane ilmek mevcut. İlk omzumu oluşturacak şekilde birinci iğnenin hizasına kadar düz örgüyle ilerliyorum. Toplam 24 tane ilmeğimi ördükten sonra iğnemi çıkartıyorum ve takip eden ilk ilmeği örerek kesme çalışmamı başlatıyorum. İkinci ilmeği ördükten sonra bir geride kalan ilmeği keserek bir ilmek azaltıyorum ve bu şekilde takip eden ilmeği örüp geriden geleni üzerinden geçirmek suretiyle yaka ilmeklerimi birer birer keserek ilerliyorum. Bu çalışmayı bir sonraki iğnemin hizasına kadar devam ettireceğim. Ve ikinci iğnemin hizasına kadar kendi bedenime uygun olan toplam 16 tane ilmeğin 15 tanesini kesmiş durumdayım. İkinci iğnemi çıkartıyorum. Takip eden ilk ilmeği örüyorum ve son kesme ilmeğimi çalışarak yakam için ayırmış olduğum toplam ilmek sayısını kesmiş oluyorum. Şimdi bu tarafta da başlangıçtaki birinci omuzdaki kadar ilmeğim kalmış olmalı. Hepsini düz örgüyle örerek ilerliyoruz. Son ilmeğim daima bir ters ilmek ve her iki omuz parçamı birbirinden ayırdığım şekliyle 24'er tane ilmekle yaka oyuntumu oluşturmuş biçimde artık sadece ikinci omuz parçam üzerinde ilerlemeye hazırım.
Çalışma parçamın ters yönüne döner dönmez ikinci omuza ait bu ilmekleri örmek üzere bir ilmeği örmeden alıp kalanı ters örgüyle örerek kol kesim hizasından omuz başına kadar eksik olarak bırakmış olduğum 2 santimlik uzantıyı hazırlamaya başlıyorum. Ve yeniden ön yöne dönüyoruz. Ön yöne döner dönmez yaka kenarından bir ilmeği örüyorum, takip eden ilmeği örüyorum ve geriden geleni bunun üzerinden geçirmek suretiyle bir ilmek daha kesmiş oluyorum. Ve tablomda belirtilen omuzlarda 23 tane ilmek kalmalı şeklindeki öneriye de uymuş oluyorum. Kalan ilmeklerimi düz örgüyle son ilmeğe kadar ve son ilmeğimi ters olarak çalışıyorum. Şimdi hiçbir eksiltme yapmaksızın bir arka sıra ve tekrar bir ön sıra çalışıp geliyoruz. Ve iki sıralık çalışmamızı tamamladığımızda yaka kenarı ve omuz parçamızın görüntüsü bu şekli almış olmalı. Şimdi son bir ters sırayı uygulayıp kesme sıramızda buluşuyoruz. Ters sıramızı tamamladığımızda yakayı kestiğimiz sıradan itibaren 2 santim uzunluğa ulaştığımızı gözlemliyoruz. Ve tıpkı yaka hizasında yaptığımız gibi ilk ilmekten başlayarak bir ör, ikinciyi ör ve geriden geleni üstünden geçir şeklinde, takip edeni ör, geriden geleni üstünden geçir biçiminde devam ederek bütün ilmeklerimizi, benim örneğimde 23 tane ilmeği kesiyoruz.
Omuz çalışmamızı uyguladığımızda yaka kesim sırasını takiben toplam 5 sıra çalışıp 6. sırada ilmeklerimizi kestiğimizi anımsayalım. Şimdi kaldığımız noktadan bir ön sırayı örmüş olduğumuz için yaka kenarından ipimizi eklemek suretiyle birinci omzun 5 sıralık çalışmasını simetrik biçimde tekrar edeceğiz. Uygulamamıza yaka kenarından ve ters yönde başlıyoruz. İpimizi bir tığ yardımıyla ekliyoruz. Ve ilk ilmeğimizi bir düz ilmek olarak çalıştıktan hemen sonra ipimizi ön tarafa alıp ikinci ilmeğimizi örüyoruz ve diğer yaka kenarında yapmış olduğumuz gibi geriden gelen ilmeği üzerinden geçirerek bir ilmek eksiltiyoruz. Kalan ilmeklerimizi ters örgüyle sıra sonuna kadar çalışıyoruz. Uygulamamızın birinci ve ters sırasında yaka kenarındaki kesmemizi tamamladık. Sıra başında yaptığımız kesme çalışmasını takiben bütün ilmeklerimizi ters örgüyle örüp ön yöne geçerek ilk ilmeği örmeksizin kalan ilmekleri düz örgüyle son ilmeğe dek çalışmak suretiyle ikinci sıramızı uyguluyoruz. İkinci sıramızı tamamladığımızda tıpkı diğer omuzda olduğu gibi 23 tane ilmeğe inmiş durumdayız. Şimdi takip eden arka sırayı, bir sonraki ön sırayı ve tekrar arka sırayı çalışmak suretiyle bu omuz parçası içinde 5 tam sıralık uygulamamızı tamamlayıp buluşalım. Çalışma sıralarımızı tamamladığımızda her iki omzun uzantısı birbirine eşit hale gelmiş durumda. Şimdi bütün ilmeklerimizi diğer omuzda olduğu gibi keserek arka parça ile ilgili çalışmamızı nihayetlendireceğiz. İlk ilmeği örüyorum, ikinci ilmeği örüyorum ve geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Takip edeni örüp geriden geleni üzerinden. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Ve şimdi çalışmamızı boyunu içine bir tişört giydirilmiş 38 beden manken üzerinde gözlemliyoruz. Bu aşamada bir kez de düğmelerimizi ekleyecek olduğumuz sol ön parçamızın şu ana kadar çalışılmış olan haliyle manken üzerinde nasıl durduğunu gözlemlemiş olalım. Ve böylece biraz önce manken üzerinde de gördüğümüz biçimiyle şemamızda önerilen referans ölçülere uyumlu bir şekilde arka parçamızı tamamlamış olduk. Takip eden bölümden itibaren öncelikle sol ön parçamızı çalışacağız. Ekrana göre sağda kalan ancak hırkamızı üzerimize giydiğimizde düğmeleri eklediğimiz kısma işaret eden sol ön parçamızı uygulayarak devam edeceğiz. Bu aşamada kendi kendine çalışmayı başlatmak isteyecek olan hanımefendiler için bir iki küçük hatırlatma yapmalıyım. Lastik sıralarınız tıpkı arka parçanızda olduğu kadar haroşa örgü sırasına işaret etmeli. Ve tıpkı arka parçanız üzerinde yaptığınız aralıklar ve sayılarla eksiltmelerinizi tek bir taraftan uygulayarak ilerlemelisiniz. Öte yandan şal yaka çalışmamız koltuk altı hizasından çok daha önce başlayacağı için en küçük beden için 34 santim ve takip eden bedenler için 1 santim fazlası hizasına gelene kadar uygulamanızı devam ettirebilirsiniz. Genel hatlarıyla çalışmamızı düğme patını da haroşa örgüyle devam ettirerek ilerleyeceğiz ve gerekli ilmek sayılarını da bu aşamada çalışmamızın en sonuna eklemiş bulunuyorum. En küçük beden için 54 tane ilmek artı bir tane kenar ilmeği ile çalışmanızı başlatabilirsiniz. Benimle birlikte bu çalışmayı A'dan Z'ye uygulamak isteyecek olan hanımefendilerle beraber takip eden bölümün başından itibaren ön parçalarımızı ilk sırasından başlayarak uygulayacağız.